Çünkü derdimiz var. Derdimiz ne? İmanımızı koruyabilmek, imanın içerisinde de ehli sünnet itikadını koruyabilmek. Artık çok marifetli Müslüman aramıyoruz yani. Olmaya da gayret etmiyoruz. Çünkü olamıyoruz yani. Ahir zamanda yaşıyoruz. Bütün peygamberlerin ümmetlerini korkuttuğu, öyle bir gün gelecek ya dediği bir günde biz yaşıyoruz. Allah her bir ümmeti bir günahı sebebiyle helak etti. Her bir ümmeti bir günahı sebebiyle, bir günahta ısrar etmeleri sebebiyle helak etti. Biz bugün o helak olan ümmetlerin işlediği günahların tamamının işlendiği bir günde yaşıyoruz. Tamamının. Kimisini putperestlikten yerin dibine batırdı. Kimisini ölçü ve tartılara riayet etmediği için yerin dibine batırdı. Kimisini eşcinsellikten dolayı yerin dibine batırdı. E bugün hepsi yok mu bunların? Hepsi bugün mevcut. Hem de sokaklarda yaşanıyor. Bugün doktora gittim. İlaç ihtiyacım olduğundan. <clears throat> Parkta gençler öpüşüyordu yani. Bir de ben onlara bakıyorum diye onlar bana daha ters baktı. Ne bakıyorsun ulan gibilerinden baktı. Kız da öyle baktı, erkek de öyle baktı. Kaç yaşındaydı bunlar? Daha lise talebesiydi. Gördünüz mü hangi günde yaşıyoruz biz? Bu benim gördüğüm en masumlarından bir tanesiydi yani belki. Daha beterlerini de görüyoruz. Gördük. Daha da göreceğiz. Allah sonumuzu hayır eylesin. İş artık çıkmazda. E ne yapalım iş çıkmazda diye vaz mı geçelim, köşeye mi çekilelim? Niye çekilelim arkadaş? Son bir kişi kalana kadar cephede savaşmaya devam etmeliyiz. Bizim görevimiz bu. Allah bizi bunun için yarattı. Bir kul olalım diye yarattı. İki, İslam'a, dine, Kur'an'a, sünnete, peygambere hizmetkar olalım diye yarattı.